Merhaba arkadaşlar, Sultan'ın Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Ramazan'ın 28. günü menümüz fırında karışık kızartmamız, terbiyeli köfteli buğday çorbamız. Buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Kızartmamız için orta kalınlıkta doğradığımız patatesimiz, havucumuz, kırmızı biberimiz, yeşil biberimiz, patlıcanımızı tepsimize alalım. Üzerine yarım çay bardağı zeytinyağımızı, 1 tatlı kaşığı toz biberimizi, nanemizi, kekiğimizi, tuzumuzu ilave ettikten sonra güzelce harmanlayalım. Fırınımızda alt üst ayarda 200 derecede sebzelerimizi pişirelim. Çorbamız için 2 su bardağı haşlanmış buğdayımızı tenceremize alalım. Üzerine 7 su bardağı suyumuzu ilave edip ocağımıza alalım. 200 gram kıymamızdan hazırladığımız minik köftelerimizi tavamıza alıp 1 yemek kaşığı sıvı yağla kızartalım. Çorbamızın sosu için 2 su bardağı yoğurdumuzu, 1 yemek kaşığı dolusu unumuzu, 1 adet yumurtamızı kabımıza alıp güzelce çırpalım. Kıvam alan çorbamızın içine hazırladığımız sosun içine 2-3 yemek kaşığı ilave edip karıştıralım ve çorbamıza yavaş yavaş ilave edelim. Kızarttığımız köftelerimizi de ilave edip karıştıralım. Evet, çorbamız kıvam aldı ve üzerine 1 yemek kaşığı tereyağımızı, 1 tatlı kaşığı toz biberimizi, 1 tatlı kaşığı nanemizi kavurduktan sonra ilave edelim. Ve çorbamıza kapatmadan 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edip kapatalım. Evet, kızartmamız çok güzel bir şekilde pişti. Çorbamız hazır. Yapıp yiyen herkese afiyet olsun. Bizi buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Ağzınızın tadı, sofranızın bereketi eksik olmasın. Kanalımıza abone olup bizlere yorum yaparsanız mutlu oluruz. İftarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Ramazan'ın 29. günü menüsüyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.